Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Köy binası on dörde geçiş serimizin otuz dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Belki de bugüne kadar yapmış olduğumuz en bomba geçiş bölümü olacak arkadaşlar bu. Son kalan hayvanımız Lassie'ye dört level birden yükseltmeyi yapacağız ve dördüncü hayvanımızda max yapıp işimiz kalmayacak artık. Efsanelikte full artı full bir şekilde hayvanlarla saldırılar atacağız. üç hakkım var bugünden kalan, onları sizlerle birlikte yapacağım. dört hayvanda on level olarak üç tane saldırı atacağız sizlerle birlikte. Tabii ki Lassie'yi nasıl yükselteceğiz? üç tane kahramanlar kitabı kullanacağım. Bir tane de kahramanlar çekici kullanacağım. O da yetmeyecek. Köyde bir tane de inşaatçımızı yolcu edeceğiz. Daha sık köy binası on dört geçiş serisi gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, düşüncelerinizi yazmayı, emeğimizin karşılığı olarak da iki saniye like atarsanız hem kanalda hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız başlıyoruz. Gerçekten uzun zamandır en çok uğraştığım şey bu hayvanları bitirebilmekti ve nihayet bugün bunu görebiliyoruz çok şükür. Şimdi yüz elli iki bin beş gün dört saat gönderdim. Kahramanlar kitabı. Çat. yedinci seviyesine ulaştırdık. yüz altmış dört bin beş gün on dört saat. Geliyorum. Şuradan bir tanesini alıyorum. Tekrardan geliyorum. İkinci kahramanlar kitabı. Pat. sekizinci seviyesi. Kayıttayız değil mi? Kayıttayız. Şimdi geliyorum. Yetti mi? Yetmedi. Kara iksir deposu nerede? Gel. Doldur. Tekrardan geldim barınağa. yüz yetmiş altı bin. altı gün. Gönder. Çat. Ben bunu aldım. Nereye gitti ha? Şöyle. Şunu da aldım. Tekrardan barınağa geldik. dokuzuncu seviyesi. Hayırlı olsun. yüz seksen sekiz bin. Artık kara iksir lazım değil. Şöyle geliyorum.
üç yüz otuz dokuz madalyam var. Artık madalyaları bir sonraki güncellemeye kadar iki bin beş yüz yapıp bu dört çekici de belediye binasında hazır kıta bekleteceğim. Yani iki bin beş yüz madalya artı dört çekiç hazır olacak. İnşallah. yüz altmışa eş madalya. Geliyorum. Ve kader anı. İlk defa dört hayvanla max olarak sizlerle birlikte saldırıyoruz. Çok şükür bitti. Hayvanları da bitirdik. Artık savunmalar. Savunmalardan da sadece dört tane okçu kulesi kaldı. Onun haricinde bir tane, üç tane altın deposu, dört tane iksir deposu kaldı. Son kışlamız da yükseliyor. Sonrasında tuzaklara başlayacağız. Hava bombalarıdır, güdümlülerdir. Onları da bitireceğiz. Full artı full bir köy binası on dört yapacağız. beş saat sonra da son kalan askerimiz elektronu yükseltmesi bitecek. Şimdi geliyorum artık. İnşaatçımızda bir yolcu edelim. Boşta durmasın inşaatçı. Gel bakayım. Ve on dört milyona da beşinci Okçu Kulesi'nde max seviyesine yolcu ettik. Hayırlı uğurlu olsun. Son üç okçu kulemiz kaldı. İnşaatçılar ne zaman çıkacak? Toptan bir gün on altı saat sonra. Kışladan beş gün yirmi saat sonra. Okçu kulelerinde kalacak onlar da. Ee, son üç okçu kulesini yükselttikten sonra ondan sonra tuzaklara geçeceğiz. En son depoların yükseltmesini yapacağız. Hazır kahramanlarımızın hayvanları da bitmişken son kalan üç efsanelik saldırısına da sizlerle birlikte gidiyoruz. Hadi bismillah. Bakalım. dört hayvan birden. Mükemmel. Hadi bismillah. Gidelim bakalım. Bir test edelim. Oo. Şimdi şuradan kraliçe. Kraliçe yine bayağı döndü bak. Neyse sıkıntı yok.
Siz bir durun orada. P K. Şimdi, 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 şimdi. Kraliçenin özelliği. Büyük korucunun gücü. Kraliçeyi attım direkt öfkeyi. Binayı indirsin diye. Şuradan orduyu tekrardan içeriye atacağım. Kral ta nereden döndü geldi bak. İndir şu hava savunmasını, güzel. O tekliği yakalatmamam lazım aslında. Bombacı. Minyonları oyalamak için gönderdim. Yine de gitti. Şampiyonu yakaladı bak. Çok döndürdüm orduyu ya. Normalde ben bu düzeni üçlüyordum. kırk altı saniye. Hadi. Dede ayrı tarafta. otuz bir saniye. yüzde seksen üç. Üçleyemesek de güzel bir yüzdeyle ayrılıyoruz ilk saldırıda. Kraliçeyi çok şey yapmadım ya. Kraliçeyi içeri atıp kartal topunu indirtip içeriden yürütüp o hava savunmasını da indirtecektik. İstediğim yürüyüşü yapamadım. Sürede yetmedi. Şampiyonu yakalatmasam bak, şampiyonu yakalatmasam yine üçleyebilirdim. Onca asker içinde gitti yakaladı şampiyonu. De Guerra, Doktor Guerra. Orduyu tazeleyelim. İkinci saldırımıza gidelim. Max kahramanlar ve Max kahraman hayvanlarıyla birlikte. İkinci saldırı içinde rakip bul dedim bakalım. Şimdi Klan Kalesi sağ tarafta. Oradan hem hava savunmasını alsam hem rakip kralı alsam. Dede sıkıntı. Kartal topunu indirsek. Buradan gitsek. Çok cehennem. Sıkıntılı bir düzen. Şimdi, şimdi, şimdi. Şöyle. Kraliçeyi gönderdim.
Hemen bir buz. Zehir büyüsü. Kelle avcısı. Öfke büyüsünü kaç defa attım atmadı. Şimdi Zeppelin. Bir buz hemen. Zeppelin indirdim o noktada. Kral. Bombacı nereye gidiyorsun ya? Kralın özelliği. Büyük korucunun gücü. Kalem var ya bugün. Sıkıntı hemen. Şampiyonu bekletiyorum. Derken hemen oradan gönderdim binayı almak için. Yardıma gönderdim. Sıkıntı yaşamayalım diye. Kalkanı da fırlattım direkt. Topları da indirdik. Hadi kraliçe. Kraliçenin özelliği aç duvar artık. Minyonlar, son okçu. Şu çoklu cehennem kulesine vur artık be kraliçe. Döne döne bir hal oldun. Allah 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 Allah. İstediğim saldırıları bir türlü atamıyorum bak. Dört tane max kahramanla saldırıya alışık değiliz. Bizim Lessie nerede öldü? Aa, burada. Kapanışta bari bir üçlükle kapanışı yapalım. İnşallah. Eğitim iksiri var zaten, orada çıkmak üzeredir. Kaleye bir takviye daha alayım. Son saldırı için gidelim. Son saldırıyı biraz daha rahat yapacağım arkadaşlar. Panik yapmamaya çalışarak. Şimdi bak. Az önceki düzene benzer bir düzen. Şimdi bakın. Kraliçe.
Bombacı, bir tane güdümlü avı. Kraliçeyi o aradan sokup o hava savunması indireceğim. Sonra Zeppelin'i kartal topun olduğu noktaya indirmeye çalışacağım. Sonrasında ne tarafa dönerse Pekka'lar ve süper büyücülerle ilerleyeceğiz. Zeppelin'i gönderdim. Cadılar. Hemen öfke. Büyük korucunun gücü. İki buz. Şampiyon. Bir buz daha. Şampiyon çabuk gel. Kralın özelliği. Şampiyonun kalkanı fırlattım. Okaya saçar indirmem lazım. Hadi kraliçe az daha dayan. Ha bu girişe var ya tek de kalamayız ya. Şifacılar neredesiniz be abi? Neredesiniz be abi? Ordu pert oldu, şifacılar yok. İki tane ikilik üçlük ne zaman atayıp kapanışı yapayım desem tek tek alıyorum bak. Şurada şurayı tekrardan izlemek istiyorum. Orada bir tane hata yaptım. Normalde üç dediğim düzen bak o. yüzde doksan iki. Mükemmel giriş yaptım. Şurada bir tane bombacı fazla harcadım. Çok iyi giriş yapmıştım. Şuraya atlamayı değil de şu havan toplarının o tarafa çoklu cehennem kulesine geçişi açabilseydim. Bir dakika. İşte burayı değil de Şuraya geçemeyince ordu dönerken iki tane kaya saçar, iki çoklu cehennem kulesi orduyu direkt erittiler. İyi de korumuştum orduyu. Bizim Mighty Yak koca öküz çok geride ölmüş be. Biraz dayansa şu duvarı açardı her türlü. Bak. Çokluları indirdik. Ha. Süper büyücüler sola kaymış. Orduyu tamamen satmışlar. Bir tane bile süper büyücü sağdan gelmemiş. Şampiyonu da o taraftan getirttik ama çok saçma oldu. Kralın özelliğini de kullandım. Kaya, hem kaya saçar, hem bombacı mülayim kulesi, hem de bomba, hem de çoklu cehennem kulesi mahvettiler. Kalkanı da fırlattık. Çoklu cehennem kulesi hala inmek bilmedi. Orada bir de kraliçeye yakalandık. Şifacılara baksana. Pekkaları tanklıyor. Kraliçeye tanklasalar. Üçlük atacağımız köyde tekte kaldık ya. Vallahi billahi. Dört tane kahraman hayvanıyla köy üçleyemedik. Ama alışacağız. Efsanelik. Türkiye sıralaması. Bekle ben geliyorum. Evet arkadaşlar, köy binası on dört geçiş serimizin otuz dördüncü bölümünde sonuna geldik. Dördüncü kahramanımızda üç tane kahramanlar kitabı ve bir tane kahramanlar çekici kullanarak max yaptık. Artık köyde sadece tuzaklar ve son üç okçu kulesi kaldı. Bir de depolar kaldı arkadaşlar. Adım adım sona doğru ilerliyoruz. Yükseltmelerin her adımını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. iki saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.